Şarapnel parçası geliyor. Fakat bize hiç söylemiyor, hiç hissettirmedi, söylemedi. Biz onu dahi şehadetinden sonra öğrendik. Resimlerde e, gördük, sordum. Arkadaşlar dedi, bayramda raporluydu dedi. Kolundan yara almıştı. Git Sadık memleketine, bayramda raporlusun. Ben sizi burada yalnız bırakıp da gidemem. Çünkü ekip arkadaşlarından azalma olmuştu. Şehadete erenler olmuştu. Onun için memlekete gelmedi. Arkadaşlarını yalnız bırakmak istemedi. O haliyle de koçbaşı kullanıyordu.
Özel harekat gelsin, şu dağları inletsin. Kaçışırken hainler bu türküyü dinletsin. Özel harekat gelsin, şu dağları inletsin. Kaçışırken hainler bu türküyü dinletsin.
Ben Adana Tufanbeyli Ortaköy köyü nüfusuna kayıtlı Hacı Bayram Özkan, Şehit Sadık Özkan'ın babasıyım. Dört tane çocuğum vardı. Şehitimiz üçüncü. Yaz tatillerinde benim sağ kolumdu. Ufak da olmasına nazaran çiftçilik yaptığımız için ben ilkokuldayken traktörü ona öğretmiştim. Ben nereye gitsem, ne iş yapsam benimle beraber traktörle her türlü işi öğretmiştim, beraber çalışırdık. Ben bir yıl yurt dışına çalışmaya gittiğimde tüm işi, lise üçüncü sınıftaydı. Tüm işleri ona bırakıp gitmiştim. Traktörle her işi, ekini kendisi biçmişti. Yoncayı, her işi yapıp tek yalnız evi idare etmişti lise üçüncü sınıftayken.
Güler yüzlüydü. Etrafına böyle olumlu bir hava saçardı. Ya sohbet etmek çok güzeldi abimle. Ağır başlıydı. Çok zor sinirlenirdi. Sinirlense de hep sakinliğini korurdu yani. Böyle bir seviyede tutardı kendini.
Av merakı, ben avcılığa küçükken alışmıştım. Ben alıştığım için o da daha beş altı yaşındayken dahi bıldırcın avlamaya giderken benim yanım sıra gelirdi.
Operasyondan geldiğinde bile dinlenmek için ava giderdi. O zaten ava gittiği gün biz yarım saat konuşurduk. O her şeyi anlatırdı. Bana avcılığı, silah kullanmayı, yani hepsini adım adım kendisi öğretti.
Her işimizi yapardı. Yapmadığı iş yok. Sadık'ın yapmadığı iş yok oldu. Orada da şubede bahçe ekti. Anne benden soruyor. Domates ektim, biber ektim, maydanoz ektim. Her şey yaptım anne diyor. Şubenin bahçesinden diyor, sütçü geliyor anne diyor. O ona biçik götürüyor.
Nihat amca diyor.
Öyle doğru. Ha, sen kamera girdi maşallah. Hayırlı olsun. Bu nasıl yanıyor? Camkhana at, bra evde de hatır içi kalsın. Tamam. Sadık.
Gel Nihat abi gel.
Bak. Bak. <laughs> Maşallah. Hala bak.
Maliyeyi kazandı Sivas Cumhuriyet Üniversitesi. Babası da götürdü oraya, kayıt ettirdi. İki ay, herhalde iki ay okudu. Polisliğe girdi. Polisliği kazanınca oraya gitti.
Okulu, üniversiteyi bıraktı. kırk beş, bir buçuk ay falan okuduktan sonra Aksaray Polis Okulu'na kaydını yaptırdık ve iki yıl orada polis okulunu bitirdi ve Diyarbakır'a tayini çıktı.
Biz özel harekatı bilmiyorduk, duyuyorduk ama oradan bize telefon ediyordu. Baba size sorarlar, aman onaylan, özele, özel hareket olacağım diye. Ee, Biz de, ben de sorduk, şey ettik, zor özel hareket. Anne ben istiyorum dedi. Sen istiyorsan oğlum sen zaten akıllı bir şeysin. Neye karar veriyorsan öyle olsun dedik.
Diyarbakır'da çukur olaylarıydı. Bize de hiçbir zaman şikayet etmedi. Çok rahatız. Baba çok rahatız. Devletin verdiği maaş bize yatıp içiyor, yiyip içip yatıyoruz dedi. Hiçbir zaman zor demedi. Her telefonda da son zamanlarda biz olayları duyduğumuzda oğlum oralarda operasyon var dikkat edin. Yok baba Allah hakkınızı helal edin. Her telefonda da. Çünkü bilinçli birisiydi. İnançlı birisiydi. Bir defasında dedi baba dedi biz dedi kurban al bir hayvan al kes dedi dağıt dedi. Hayırdır oğlum dedim ben. Bir şey mi var dedim. Yok baba dedi ben dedi annemi görmüş ya rüyasında öyle söyledi. Ebem diye hitap ederdi. Babaanne değil de ebemi rüyamda gördüm dedi. Oysa ki şehadetinden sonra arkadaşlar anlattı. Roket kafasının üzerinden gitmiş. Ve ondan sonra arkadaşları dahi söylemiyordu tabii bize herhangi bir olayı. Bunu ben kendi kulaklarımla da duydum. Ya özel harekatın maaşı fazla da fazla veriyorlar da işte onun için özel hareket olduğu gibisine buna çok kızardı. Bu dedi şevk işten gelecek, bunu sevmeyen insan parası için yapamaz, yapmaz. Bunu ben isteyerek yapıyorum dedi. Ve gerçekten de herkesin tüm özel harekatlardan ben bunu duyuyorum.
iki bin on beş idi.
Başbakan Elazığ'a gelmiş. İşte Sadıkgil'de özel harekat polisleri oraya korumaya varmışlar. Bir balkonda Sadık. Yanına bir küçük kız gelmiş. Kızıyla konuşurken bayrak düşmüş. Bayrağı gitmiş almış, abi bu şehitlerimizin kanı var deyince Sadık akşam o gün bana anlatıyor. Anne çok duygulandım diyor. Kız da çok öksüzmüş, babası yok, annesi yok dedi. Cebimde ne varsa dedi. Kıza dedi harçlık verdim ama anne çok üzüldüm kıza dedi. Öksüzmüş kız. Verseler dedi, sana getireceğim, tam sen bakardın anne kıza dedi. Bakardım oğlum dedim.
Sadık orada Diyarbakır'da ava gidiyordu boş zamanlarında. Tek yalnız araba almıştı. Ava gidiyordu. Arkadaşları sonra diyordu şehadetinden sonra bizim beş altı kişiyle gitmeye korktuğumuz yerlere Sadık tek yalnız ava gidiyor. Orada bıldırcın sezonu bıldırcın avlıyordu. Ve orada köpek almıştı. Köpeği de yeni alıştırıyordu. Kuşçul. Jimmy orada beş altı ay baktı, arkadaşları getirdi. Hala hatırası kapıda bakıyoruz işte. Burada hala bakıyoruz onun hatırası. Keklikleri vardı. Keklikleri altı yıl, beş yıl baktık. beş yıldan sonra öldü keklikler. Dedesinin telefonunda çalan kekliklerin sesi, Sadık'ın kekliklerinin sesi. Hala kekliklerin sesi var. beş altı arkadaş bir operasyondan önce bir camiye gidiyorlar. Camide namaz kılıp dışarı oturuyorlar. Sadık diyor ki bunlara siz oturun ben size gideyim bir çay alayım geleyim diyor. Sadık gidiyor. Sadık çayı getirmeden önce Sadık'ın yerine bir yaşlı sakallı amca gelip oturuyor. Bunu arkadaşlara anlattı tabii şehadetinden sonra. Sadık geliyor ki kendinin yerine bir sakallı biri oturuyor yaşlı amca. Bardakla şey çayı ilk önce ona ikram ediyor, veriyor. Alıyor şöyle bir bakıyor Sadık'a. Oğlum ben senden bir cevher görüyorum diyor. Sendeki bu cevher ne diyor. Adamın gözleri doluyor. İşte bu şehadetinden önceydi.
En son zaten ben konuştum. Beşte aradı. O gün pazar günüydü. Anne yarın sana bir hayırlı haber veririm dedi. Ben de çok sevindim kuzum bir hayırlı haber verici diye.
Böyle nasip imiş. Kızım dedim, Sadık'ta bir sevinç var, bir dedim coşku var. Sadık'ı bir arayla kızım dedim, Elif, Elif dedim. Sonra Elif de konuşmuş. Elif dedi ki anne haklısın dedi. Sadık'ta bir sevinç var bugün dedi. Daha Sadık'ın bu sevinçli konuşmasını görmedik biz dedi. E, şehit olucuymuş demek. Ama son konuştuğumuzda da son, kapatırken hadi anne dedi yemeğimizi yiyek de şeye gidecek dedi. İşe başlayacak altıda dediğinde anne hakkını helal et ellerinden öperim deyince zaten orada şey oldum. Her günkü konuştuğu gibi değil.
Akşam yirmi beş Ekim akşamı aradı. Ben sabahleyin kızla, nişanlımla görüştüğüm kızla gün kesmeye gideceğim sabahleyin. İnşallah dedi, günü belli olacak. Ona çok sevinmiştik. O gün çok mutlu olmuştuk akşamdan. Ve Sadık da o kadar mutlu dedi bana annesi. Çok seviniyor dedi. Biz de sevindik ve sabaha da şehit haberini duyduk. Operasyonla ilgili arkadaşların anlattığı yirmi beş Ekim'in yirmi altı Ekim iki bin on beş geceye bağladığı gece akşamdır beraber diyor arkadaşları, amca beraber yemek yedik diyor. Sadık diyor illaki diyor sanki biliyormuş gibi her zaman yemek parasını siz veriyorsunuz. Bugün ben vereceğim yemek parasını diye diyor. Zoraki Sadık verdi diyor yemek parasını diyor. Şeyden haber geldi ki diyor bugün DAEŞ operasyonu yapılacak on yedi yere diyor. O arada diyor biz diyor herkes nereye gideceğini taksim yapılırken Sadık kaybolmuş diyor. Hiç farkında değiliz diyor. Sadık yok diyor. Sadık diyor sonra diyor camiye gitmiş diyor. O arada diyor camiye gitmiş diyor, ibadetini yapmış diyor. Sonra diyor başka bir şeyin şortlarıyla diyor bize geldi katıldı diyor operasyona diyor. Sadık'ın kolu daha önceden almış olduğu şarapnel parçasıyla yaralıydı, sargılıydı. Bayramda hepsi arkadaşları git Sadık sen raporlusun, niye gitmiyorsun bayramda diye arkadaşları zorluyor. Diyor ben sizi burada yalnız bırakamam. Çünkü kendinden önce şehit olan Adem Keleş vardı yirmi gün önce. Ben sizi bu zor zamanda bırakıp da ben gidemem, ben burada yalnızdayım. O şartlarda kolu sargılı, koçbaşını da Sadık kullanıyor. Allah hepsinden, arkadaşlarından, tümünden razı olsun. Tüm özel hareket arkadaşlarından, hepsi benim evlatlarım, hepsi baş tacım. Hepsinin alnından öpüyorum. Çünkü onları gördüğüm zaman hepsiyle gurur duyuyorum.
Sadık'ın dedesiyim. Gittim. Oraya vardım. Celal dede dedi, emniyet müdürü geldi dedi. Oraya gidelim. Oraya vardık. Emniyet müdürü geldi. Burada ne kadara kalırsan kal.
Dairem var, yemekhanem var, hepsi var. Tamam dedim. Oradan çıktık. Keşke gelmez olan mıydı? Lojmana geldik, yemek lojmanına. Bir baktım ki Allah Allah, şehitler düzülmüş. Arıyorum bulamadım. Ömer dedi ki Celal dede sen Sadık'ı bulamadın dedi. yüz altmış üç kişi mi ondan oraya? İşte bu dedi. Oraya bakınca çok üzüldüm. Ben dedim Allah nasip ederse geri döneceğim. Çünkü duracak halim kalmadı. Polisleri görsem o şehitleri yüzüne bakamam. Tek başıma gittim geldim. Bir hafta kalırdım, on gün kalırdım. E baktım ki şehitler bir tane benim torun değil ki. Üzüldüm tabii. O, can, o canlar orada gittikten sonra. Ben ölünceye kadar o gidecek o keklik sesi. El, cebimde de fotoğrafı var. Ölürsem üstüme koyacaklar. Vaat ettim Allah nasip ederse. Fotoğrafı da. Ölürsem bunu üzerime koyacaklar kefenin içine.
Çok farklı, çok farklı. Bunu her yönüyle samimiyetlerini hissediyoruz, biliyoruz. Ben onları bilmiyorum burada da söyleyeyim. Şehit olduktan sonra Sadık'ın arkasından yardım yapmışlar. Tüm özel harekatlar, jandarma ve polis, yapan yapmayan, bu evi onların şeyleriyle yaptık. Allah hepsinden razı olsun. Evet, buraya devamlı hala her hafta arayan arkadaşları var. Hala her hafta arayan arkadaşları var. Allah razı olsun. Onun için hepsi sadık diyorum, hepsiyle gurur duyuyorum tüm arkadaşlar.
İki sefer gördüm. Bir sefer gördüm Adana'ya haca gidecek diye oraya gideceğimiz gün gördüm. Allah'ım göstereceğimiş ya, Sadık'ın arkadaşları vardık bizi karşıladı. Dedim ki Sadık'ımı öptüm bugün dedim. Demek ki sizi göreceğimizim dedim. Bir sefer de Medine'de gördüm. Oraya Sadık gel. Ben Sadık dediğimle kendime atığım. Kadınlar bana dedi ki Sadık dedin dediler. Sadık rüyamda gördüm. Çok zor. Çok zor ama Sadık'ın da arkadaşları geliyor, Sadık'ın şeylerini anlatıyorlar. Ona da gurur duyuyor. Sadık'ın her şeyini anlatıyorlar. Allah'ım herkesten razı olsun. Arkadaşlar da sanki bizim oğlumuz Sadık'ın yerinde. Hepsini de çok seviyor. Ama işte çok zor. Allah kimseye göstermesin.
Şehit babası olmak gurur verici bir şey. Acısı çok zor. Acısı çok zor. Allah kimselerin başına vermesin. Fakat onunla gurur duyuyorum. Gurur duyuyoruz. O bizim her türlü önümüzü açtı, ufkumuzu açtı. Şehit olduğu için, vatan için şehit oldukları için, bu toprak için gurur duyuyoruz. Vatan sağ olsun diyoruz.